Keremcim, ne yapacaksın babaya?
Hı.
Mut mut çektirecekti.
Bu.
Tamam. Bir tane de babası sana buradan günün modunu çektirecekmiş. Modunu. Al bakalım, çek, sana ne çıkacak?
Günün modunu çek, çekelim bakalım.
Baba ne?
Çanta.
Şap şap aa, taç.
Şapka mı yoksa taç mı? Taç mı çıktı?
Taç ama yani şapkaya benziyor.
Evet.
Şapkaya benziyor. Kerem'e ne çıkıyor?
Şapkaya benziyor.
Şuradan.
Bu, bu benim için miydi?
Hayır, benim için.
Hayır, sen bana çekmedin mi?
Ha?
Aa,
KEREM ye ye babası ye, sana çekti sana.
O zaman bana.
Ah ye.
he.
Hmm.
KEREM sen de çek, ye bir tane. Ye bakalım sen de.
Ama bu şapkanın ne olduğunu
Baksaydınız keşke, şurada var. Niye
bakıyorum.
Aa, çiçek.
bakmıyorsunuz?
Evet.
Çiçek değil, çiçek mi çıktı Kerem'e?
Çiçek.
Çiçek gösterelim mi anneyi kameraya?
Evet.
Aradığın prensle tanışacaksın diyor. Seni prensin önünde zannetsin.
Çiçeğimiz bir saniye, bir saniye.
Çiçeğin neymiş? Senin çiçeğini de söyleyeceğim.
Çiçek.
Dur hemen söylüyorum çiçeğini de.
Çiçek.
Benzeri.
Çiçeği.
Modunda çiçeği neymiş hemen ona bakalım. Aha bulamadım.
Ben bakayım.
Bak bakalım şu alttaki mi acaba? Biraz küçük geldi.
Şu.
Hangisi neymiş?
Uzak diyarlarda aşkı buluyorsun.
<laughs> KEREM, KEREM.
Şimdi sen.
Uzak diyarlar derken KEREM ne tarafta? Akdeniz bölgesi tarafında mı? Şenol.
Yeniden ben.
Akdeniz, Karadeniz, Marmara, Ege, Batı.
<laughs> Ak- Akdeniz bölgesi tarafında mı?
Çuçu.
Hani şöyle toplarla oynamayı seven bir <laughs> bayan mı?
Çuçu. Çuçu bak çuçu.
<laughs>
Çupu.
KEREM konsantre olamadı hala ne olduğunu.
Hadi açın bakalım. Evet bence de. Şey KEREM konser babası yardımcı olur musun
Çuçu.
Kutu. He,
Evet.
elindekini açmaya?
he, hediye kutusu.
Çok merak ediyor. Hediye kutusu. Hediye ile birlikte gideceksin demek ki kızın yanına.
Hemen hemen bakalım hediye kutusu neymiş.
Onu değil babası, elindekini sen yardımcı ol.
Şunu mu?
Çünkü onu aldık biz. KEREM çok istiyordu.
Açalım mı?
Hı hı.
Uzun zamandan beri benim vlog yaptığımız zaman da onları almak istiyordu.
Evet.
Ama böyle içinden ecik bücük oyuncaklar çıkıyor diye ben çok fazla istemiyordum. Bu sefer böyle gördük.
Tamam.
Yani top dedi bana. Bilmiyorum top mu?
Bakalım ne çıkacak. Gerçekten de
Acaba altında tekerlekleri olan bir şey mi? Anlayamadım. Bir alın bakalım ne çıkacak içinden.
gerçekten de kötü bir şey mi çıkacak, güzel bir şey mi çıkacak bakalım.
Bir görelim evet. Buranın sakinliğinden yararlanalım.
Yalnız yalnız çok sert bir şey.
İşte onlara ben de evet o kadar böyle bir sıkı yapıyorlar ki. Gerçi sıkı yapmayınca da bu sefer açıyorlar.
Heh, şöyle daha rahat çıkacak gibi sanki.
Ver babası yırtınca Kerem'e. KEREM kendisi baksın.
Ha, bak adamlar demiş ki şunu aşağı çektirin diyor. Yani şöyle şöyle.
Ee, yani lütfen.
Bunu parçalamak için
<laughs>
Var.
uğraşmıyoruz.
Var.
Evet. Hadi bakalım aç KEREM ne çıkacak içinden.
Dökülmesin, ben elimi altta tutayım.
Aa neymiş o? Ah! Ah!
Bu.
Eskiden, eskiden vardı bunlardan.
Bina.
Yanar dönerli şeylerdi değil mi bunlar?
He, böyle. Evet.
Bakayım ne çıkıyor? Şehir.
Bat. Bat.
Aa, gerçekten Kerem'in dediği gibi top çıktı arkadaşlar.
Sadece bir top mu varmış bunun içinde?
Evet ama olsun, fiyatına göre gene iyi.
Bak.
İçine diyor.
bir lira yetmiş beş kuruş muydu?
Giriyor.
Öyle bir şey aldık.
Zıplıyor mu bakalım.
Görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim arkadaşlara.
Zıplıyor.
Şöyle değiştiren, değiştiren yanar döner kartlardan.
Çay.
Çok güzelmiş Keremcim topun.
He.
Güle güle kullan. Al sana ağzın tatlansın. Bir tane daha biskolata ikram edeyim.
Ben senin için çekebilir miyim bir tane?
Bir tane de benim için çekin hadi. Bir tane de bana verin.
Eyfel Kulesi çıktı. Eyvah. Eyfel.
Eyfel Kulesi mi çıktı?
Fransa. Fransa'ya, Fransa'ya sanırım bir yolculuk.
İnanmıyorum. Eyfel Kulesi.
Romantik bir yolculuğa çıkacaksın diyor.
Romantik bir yolculuğa çıkacaksın.
Buna bak.
Kerem bu ne oluyor böyle yolculuk, hediyeler, uzak diyarlar falan filan.
Vallahi
Neyse güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Biz beğendik.
bir tane daha çıkartıyorum.
Almaya değermiş bence.
Bir tane daha açıyorum. Hediye paketi. Bu kez bu hediye paketi senin olsun.
Evet, o da benim olsun. Teşekkür ediyorum. Bu hediye paketini sizler için alıyorum arkadaşlar.
Ay çıktı.
<laughs> Görüşmek üzere diyeyim.
Hilal.
Bir hoşça kal deyin arkadaşlara bakalım.
Bye bye.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.